Demirtaş özgür bırakılmadan bu ülkede çözüm özüm olmaz. Çözüm konuşulmaz. AKP istediği çözümü istediği şekilde konuşuyor ama böyle olmaz. Bu samimi, onurlu bir barış olmaz. Sen Selahattin Demirtaş'a atfettiğin hiçbir suçlamayı, hiçbir suçu ispat edememişsin, kanıtlayamamışsın. Sırf kendi hukuk mekanizmanla onu rehin almışsın. Ama çıkıp halka da işte biz kardeşiz, biz barışacağız diyorsun. Bu samimi değildir. Barış onurlu insanlar tarafından yapılır.
Bu sorunun çözülebilmesi için birinci sıra sence Demirtaş mıdır? Demirtaş önceliğinde mi yoksa Abdullah Öcalan mı?
Ben Demirtaş'la gönül bağı olan bir adamım. Açık ve net söylüyorum. Bunu saklamanın bir gereğini de duymuyorum.
Şöyle diyelim.
Şöyle söyleyeyim. Demirtaş Kürtler içerisinde, bakın bu arada bunun da altını çizeyim. Demirtaş sadece Kürtlerin sahiplenmesi gereken bir lider değildi. Bu ülke için bir fırsattı Demirtaş. Bu ülke için bir fırsattı. Bu ülkedeki bütün etnik kimliklerin onu sahiplenmesi gerekiyordu. Bir avukattı ve insan hakları savunucusuydu kendisi. Demirtaş Kürt sorununun kilit noktasıdır. O konuşacak, kitleler de onun peşine takılacak. Bunu da herkes biliyordur da işine gelmiyor işte. Bugün onu pasifize etmeye çalışıyorlar ama Demirtaş gönüllerden sökülüp atılmaz.
Umudun var mı
Neyle ilgili?
bu işlerin düzelmesiyle?
Yani topluma baktığım zaman yok, umut yok. Umut yok. Çünkü toplum ısrarla gözünü açmamayı tercih ediyor. Bakın, siyaset çok kirli bir mekanizmadır. Tamam mı? Siyasette onurlu insanlar çok nadir ortaya çıkar. O yüzden ki toplumun bilinçlenmesi gerekiyor. Bakın, bugün asgari ücretle yaşamaya çalışan birinin sarayları alkışlaması akla ve mantığa uygun değildir. Bakın biz istiyoruz, çok net söylüyorum. Biz istiyoruz ki bu ülkenin milyonları, tamam mı, 3-5 kişinin cebine girmesin, birilerine saray yapmasın, birilerine köşk yapmasın, yazlık kışlık saraylar yapmasın. Bu ülkedeki milyonların cebine girsin biz bu ülkenin paraları. Herkes eşit ve adil bir şekilde yaşasın. İnsan onuruna yakışır şekilde yaşasın ya. Ya bugün işçi sınıfı %80'i, %90'ı işçi, %60'ı asgari ücretli olan bu toplumun bugünkü bu koşullara itiraz etmemesi makul mudur ya? Mantıklı bir durum mudur ya? Bakın, etnik kimliklerle bir araya gelmek doğru şu an için mümkün değil. Çünkü AKP toplumu kendi sistemini inşa edebilmek için etnik kimlikleri fazlasıyla kutuplaştırdı. Toplumu müthiş şekilde kutuplaştırdı. İnsanlar birbirine düşman gözüyle bakıyor ya. Oysa biz hepimiz birbirimizin komşusuyuz, eşiyiz, dostuyuz, akrabasıyız ya. Yani bu ülkede bugün bu faşist düzen Değişmeden, demokratik koşullar oluşmadan ideolojik tartışmalar yapılamaz. Çünkü ortada bir parlamento yok ki. Kukla var ya. Bir parlamento var ama kukladan ibaret. Bugün muhalefetin verdiği önergelere bakın, kaç tanesi onaylanmış ya. Düşünün yani bir ülke akıllı ve mantıklı bir siyasetçi çıkaramıyoruz ortaya ya. Yok ha, çıkaramıyoruz. Çıkmıyor, toplumdan çıkmıyor. Siyasete bulaşan bu ülkede onurunu satıyor, haysiyetini satıyor ya. Ya müthiş bir rant dönüyor. Ya para için insanlar çirkinleşiyor. İlkelerini satıyor ya. Satıyorlar kardeşim, zorla mı? Yapıyorlar bunu, görüyoruz, boyuna görüyoruz. Yani alternatif üretemiyoruz. Toplum, bakın dediğim gibi bilinçli bir toplum talep eder. Bilinçli bir toplum tepki verir. Siyasetçilere ölümüne güvenilmez, ölümüne savunulmaz.
Sağlam bir kuşağı oldu mu bu ülke?
68 kuşağı. Bu ülkenin alnının akı 68 kuşağıdır. 68 kuşağıdır. Yani 68 kuşağı bu ülkede bugün hak, hukuk, özgürlük mücadelesi bir nebze olsun insanlar bunu savunup bunun mücadelesini verebiliyorsa bunu 68 kuşağına borçlu. Bu ülkede insanlar şunu kaçırıyor. Cumhuriyetin değerlerini yitirdiler, yetmedi. Hukuk sistemini yitirdiler, yetmedi. Adalet anlayışını yitirdiler, yetmedi. Bir de şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Bu ülke ahlakını yitiriyor. Sosyal bir çürüme yaşıyor, ahlakını yitiriyor. Giderek kötü ve hastalıklı bir toplum oluyoruz. Mesele sadece cumhuriyeti korumaksa, mesele sadece bundan ibaret değil. Biz her şeyimizi yitirdik.
Bu gençler bu demokratik bilince, olgunluğa hiç sahip değil gibi duruyor.
Okumayı sevmiyoruz çünkü hocam. Bakın şimdi bu toplumun gençlerinde de şöyle bir şey var. Yüzeysel bir örgütlenme var. Yani kimse savunduğu şeyin kitabını okumuyor. Savunduğunuz şeyin kitabını okuyacaksınız. Şimdi adam komünizmi savunuyor ama Das Kapital'i hiç okumamış. Adam sosyalizmi savunuyor ama sosyalizmin alfabesini okumamış. Yüzeysel. Şimdi TikTok, Twitter gibi algının fazla olduğu yerlerde insanlar kısa 3-5 saniyelik videolarla devrimci olduklarını ya da ne bileyim milliyetçi olduklarını zannediyorlar. Ama böyle olmaz. İnandığın bir şeyin kitabını okuman gerekir. Onu okuman gerekir. Doğru anlaman ve bir vicdan muhasebesi yapman gerekir.